Herkese merhaba. Bu ürün geldi ve bunun tanıtımını yapacağım. Kutu açılışıyla başlamak istiyorum. Bunu kendi Philips T V'm için aldım. Philips T V'nin kendi Air Mouse özelliği yok. Hover yapmıyor. Bunun kullanımını da göstereceğim Philips T V üzerinde. Öncelikle kutuyu açalım. Ve de içerisinden bu ürünü marka model bilgilerini yazarım fakat satıcıdan hiç memnun kalmadım. Yani paket yırtık. Ve de sadece bir poşete koymuş göndermiş. O yüzden satıcı bilgilerini paylaşmayı düşünmüyorum. Philips T V'nin kendi hover özelliği yok. Yani Air Mouse özelliği yok. O yüzden bunu aldım. Şimdi kutu açılışına geçelim. Daha sonra kullanım nasıl oluyor ondan biraz bahsedeceğim. Böyle bir kullanım kılavuzu var. Türkçesi var mı bakalım. Türkiye'ye ithal ediyorlar fakat Türkçesi yok. Her neyse, bu bunun özelliği aslında bir klavye mouse kombosu olarak şöyle bir receiver var. Bir şarj kablosu geliyor. Şöyle bir şey kullanıyordum ben televizyonumda. Fakat artık biraz hantal kalıyor bu televizyonda kullanmak için. Ses açma kapatma işlevlerini de yapabiliyorsunuz ama ben bunu artık pek kullanmamaya başladım. O yüzden bunu aldım. Bunun şöyle üzerinde kendi klavyesi de var. Bunu kullanabiliyoruz bu şekilde. Şöyle jelatinini sökelim. İnternette benim baktığım modelde şuradaki yazı yoktu. Daha şık duruyordu ama yani bunda varmış. Yapacak bir şey yok. Üzerindeki tuşları akıllı öğrenme sayesinde kendi kumandanızdaki tuşları atayabiliyorsunuz. Mesela eğer ki açma kapama tuşunuz çalışmıyorsa bunu kendi kumandanızdaki tuşla eşleyebiliyorsunuz. Ayrıca receiver'ı da bağlayarak klavye özelliğini ve de mouse özelliğini kullanabiliyorsunuz. Mouse kullanmadan önce şuna basmak gerekiyor. Aslında bunun ikinci versiyonu da var ama özellikle bu versiyonu tercih ettim. İkinci versiyonda sesle komut aktif edebiliyorsunuz. Fakat şu tuşu ses komut tuşu olarak değiştirmişler. Home button'ı ana ekran menü tuşu bulunmuyor. Ve de uygulamalar kilitlenebiliyor. Uygulamalar kilitlendiği zaman geri dönüş için özellikle çok işe yarıyor ana, ana menü tuşu. Geri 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 basmanız bir işe yaramıyor. Sesle komutun çok işime yarayacağını düşünmediğim için özellikle biri tercih ettim. İkinin de görüntüsü çok güzel. Fakat bir de bayağı şık duruyor açıkçası. Şimdi ürünün kullanımına geçebiliriz. T V izlemeye geldiğimizde kanallara geçebiliyoruz böyle.
New York'ta artık
Kapandı ve bir şekilde e, örtüşmeye e, başladı.
Ses açma kapama bu şekilde çalışıyor.
E, işte
Buradan ana menüye dönelim. Şimdi ben bu kumandayı biraz test ettim. Fakat şöyle bir şeyle karşılaştım. Kumandanın öğrenme özelliği olsa dahi ben bu geri tuşunu bu geri tuşuyla bir türlü eşleştiremedim. Geri tuşu çalışmıyor. Geri tuşu da çok önemli bir tuş. Fakat şöyle bir uygulama buldum. Button Mapper diye bir uygulama. Kendi kumandanız üzerindeki tuşları değiştirebileceğiniz gibi bunu da bir kumanda olarak kabul ettiği için bundan gelen komutları da aynı şekilde değişiyor. Tuşları ekle. Özel tuş eklemek istediğinizde uygulama uygulama için satın almalara yönlendiriyor. yirmi dört doksana ben uygulamanın bu özelliğini açtım. Geri tuşu benim için önemli olduğu için. Buradan gerekli tanımlamaları yapıp bu kumanda üzerinde bulunan Rakuten T V tuşunu YouTube uygulamasını açması üzere değiştirdim. Çünkü bu Rakuten T V kullanılamıyor diye uyarı veriyordu. Bu da açıkçası biraz sinir bozucu. Yani burada tuş var ve de kullanamıyorsun. Ben de bunu YouTube'a yönlendirme yaptım. Gerçi artık bu kumandayı çok kullanacağımı düşünmüyorum. Çünkü artık şöyle bir özelliğim var. Kumanda üzerindeki bir ayarı bozduğunuzda mouse gerekecektir. Özellikle dikkatli kullanmanızı tavsiye ediyorum bu programı. Şimdi e, buradaki Rakuten T V tuşunu değiştireceğim ben. Rakuten T V'ye bastığımda algıladı. Bu tuşa basıldığında neler yapacağımı değiştirebiliyorum. Ayrıca uygulama ataması da yapabilirim. Mesela YouTube. Artık buradaki Rakuten T V tuşumuz tek dokunmada artık YouTube uygulamasını açacak. Çift dokunmasında ve uzun basmasında da farklı şeyler atayabiliyoruz. Mouse özelliği efektif şekilde çalışıyor. OK tuşuna basıp şöyle kaydırma yapabiliyorsunuz. Mouse özelliğini aktive ettiğinizde geri tuşu çalışmıyor. Mouse özelliğini tekrar mouse tuşuna basıp kapatmanız gerekiyor. Buradaki geri tuşu için tek dokunma, çift dokunma, uzun basma, ben tamamına geri özelliği kazandırdım. Bu uygulama olmadan bunu eşleyemedim, bu tuşu eşleyemedim. Siz eğer yapabildiyseniz nerede nasıl yapılacağını yorumlara yazabilirsiniz. Faydalı yorumları sabitlemeyi planlıyorum. Geri tuşu aktif hale geldi. Mouse'u açıp filmleriniz arasında, uygulamalarınız arasında ana menüde gezebiliyorsunuz. Ses tuşu ve açma kapama tuşu öğrenme fonksiyonuyla tanımlayabildim. Sesini açıp kapatabiliyoruz televizyonun. Aşağıda sound var şu anda. Televizyonda H D M I A R C'ın ne olduğunu ve soundbar'ın tanıtımına da videolarımdan erişebilirsiniz. Kumandayı doksan dokuz liraya aldım.
yirmi beş lirada uygulamaya verdim. Geri tuşu ve de diğer tuşların aktivasyonu için. Yani yüz yirmi beş T L civarına geldi. Ama şu anda akıllı bir mouse'um oldu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Biraz da klavye özelliğinden bahsedelim. Klavye özelliğini açıkçası sevdim. Fakat dikkat etmeniz gereken kısım, üzerinde Türkçe karakterler yok. Türkçe karakterler olmadığı için klavyeyi tanıtmak istediğinizde Türkçe seçeneğini seçerseniz F N tuşuyla beraber çalışan mavi karakterler biraz saçma oluyor. Çünkü Türkçe karakterler burada yok. O yüzden klavyenizi İngilizce klavye olarak kurmanızı tavsiye ediyorum. Ve de gayet efektif bir şekilde çalışıyor. Zaten YouTube ve Netflix Türkçe karakterler olmasa dahi ne yazmak istediğinizi tahmin edip sizi yönlendirme yapıyor. Şöyle bir bakalım. Benim çok sevdiğim filmlerden bir tanesini yazalım. Matrix. Klavyenin şurada bir şarj girişi var. Standart micro U S B'den şarj oluyor. WeChip W birin kullanımı bu şekildeydi. Artılarını eksilerini anlatmaya çalıştım. Ne işe yaradığını. Videoyu beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.